Seni var ya şey dedim sana. Sen var ya sen, sen var ya.
Yeter be! Çıktık işte döküntü evinizden. Daha ne istiyorsun?
Asıl sen ne istiyorsun? Ya nişandan alıp kızı buraya getirmişsin. Utanman, arlanman olmadığı için evimize kadar girmişsin. Asıl sen ne istiyorsun?
Bana bak, sen kış uykusunda olduğun için çevrende olup biten hiçbir şeyin farkında değilsin tabii. Zeynep'in başına ne gelse benden biliyorsun.
Ne gelecek Zeynep'in başına ya? Ha? Ne gelecek? Kız nişanlanacak, yuva kuracak. Bu saatten sonra Zeynep'in başına senden başka nasıl bir musibet gelebilir?
Ya Ozan'la nişanlanacak, Sitare de yuvalarını yapacak değil mi? Oh ne güzel iş.
Evet öyle. Ne güzel iş.
Bana baksana sen. Sen Sitare ile Ozan'ın sevgili olduğunu biliyor musun peki?
Ne? Ne diyorsun sen ya?
Ya böyle apışıp kalırsın işte. Ya bunlar uzun zamandır sevgiliymiş meğersem. Zavallı kızcağız da nişan gecesinde müstakbel kocasıyla patronunun sevgili olduğunu öğrendi. Şoka uğradı tabii. Ha bu arada müstakbel kocası diyorum, o da senin zorunla olmuş tabii. Kızı köhneleşmiş fikirlerinle köşeye sıkıştırmışsın.
Ben kimseyi köşeye sıkıştırmadım.
<laughs> Tabii. Bu kız niye kendini hamile sanıyor peki? Ha? Doktora mı götürdün? Test mi yaptırdın? Yo. İki midesi bulandı diye hemen teşhisi yapıştırdın. Niye peki? Niye yaptın bunu? Başını bağlamak için tabii. Yoksa namusunuza laf gelir değil mi? Ozan'la bir gece geçirdi diye.
Sus artık. Bak sus. Tek kelime bile duymak istemiyorum artık, sus.
Sen anca böyle bağırarak üste çıkarsın işte.
Sen beni delirtiyorsun. Sen, sen Zeynep'in hiçbir şeyi değilsin. Sen hiçbir şeyi değilsin.
Ben onun anne...
Sus artık. Bak gece yarısı burada seni boğarım. Hiç kimsenin ruhu bile duymaz. Sen bizim hayatımızdan çıkacaksın. Zeynep'in hayatından çıkacaksın sen.
Herkesin diline yapışmış ya. Sıkıntı sıkıntı yok deyip duruyorlar. Bal gibi de var işte, sıkıntı var ya. Herkes diyor ki sıkıntı yok. Nasıl yok? Türko.
Kadir.
Ya ne oldu ya?
Sakın bak. Sakın.
Ne diyorsun ya? Ne, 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 ne?
Ne olduğunu sen iyi biliyorsun Kadir. Bak ben senin niyetini biliyorum. Kız zaten iyi durumda değil, hasta gibi olmuş. Sen şimdi odana git. Tamam, ben konuşurum onunla. Hiç daha fazla üzmeyelim ha. Hadi.
Tamam, tamam peki Türkan. Tamam. Çok güzel olmuşsun ha burada.
Sen, Fevzi senden makas aldı mı?
Hadi Kadir, hadi.
Tamam gidiyorum, merak etme ya. Tamam bir şey yapmayacağım ya.
Zeynep. Zeynep. O kadının söyledikleri doğru mu?
Ne, ne dedi ki?
Sare ve Ozan.
Konuşmak istemiyorum hala.
Zeynep. Neyin içine düştün kızım sen? Nasıl insanlar bunlar?
Hala, hala ben yapamam. Ben, ben o insanlarla yapamam. Ben Ozan'la evlenemem bu saatten sonra.
Zeynep. Canım kızım. Bak. Beni yanlış anlama ama. Bu insanlar bize göre değil kızım. Bu insanlar yoldan çıkmış. Yozlaşmış bunlar. Sen bile bile bu dünyaya adımını attın Zeynep.
Hala sen onca olandan sonra bana bunu nasıl dersin? Benim başka bir çarem mi vardı ki?
Ha, sen istemiyordun yani. Ha? Hı? Hiç aklını çelmedi bu dünya senin. Ya da Ozan.
Hala.
Zeynep, senin başka çaren yok. Bunun farkına var. Bak, yüzüğü atmadığına göre sen de farkındasın. Başka çaren yok kızım. Kaderine katlanmasını bil. Başka çaren yok kızım.